Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok üzgün bir şekilde güne başladık. Yani ne diyeyim bilmiyorum ya. Canım bayağı sıkkın. REİNA'YI kaybettik. Reina öldü arkadaşlar. Yani daha dışarı çıkacağız. Köpeklerin temizliğini yapmak için. Normalde sapasağlam köpek akşam sağlamdı zaten. Hayır Al Capone. Al Capone. Akşam sağlamdı yani. Şşş. Sabah dedim herhalde yatıyor, geldim. Normalde Al Capone'un haplarını vereceğiz. Böyle baktım yatıyor, dedim Allah Allah bu dili niye böyle? Bak dili aynı bu şekil böyle. Gözleri açık ama ben de böyle dedim ki herhalde yatıyor Reina ama Reina böyle yatkın bakmaz. Bir de alttan böyle su çıkmış. Ben dedim suyu mu döktü gene ayağıyla. Meğer hayvan işemiş yani. Ama yine de ben zannediyorum uyuyor. Al Capone bir dur, bir dur Al Capone. Al Capone gelmesin, dur belki. Yani şu an yarım saat oldu yani. Kendimi tam topladım dedim. Videoyu da çekip bilgilendirmesini yapayım bunun. Bunun tabi şey olması lazım. Açıklanması lazım. Ne oldu, ne olmadı. Biz canlı yayınlarında gösterdik sağlam bir şekilde ama çünkü tedavi. Şşt! Al Capone. Tedavisini falan yaptık tam. Ya Al Capone! Ayağını da sarmıştık. Ayağını da açacağım şimdi. Ayağında herhangi bir şişme falan da olmadı hayvanın. Baksana buz gibi oldu ya. Yani bu daha şey yani nasıl söyleyeyim size. Bugün bu sabahlık bir mevzu yani herhalde. Gece sağlam.
Öyle ayağıyla alakalı bir şey de değildir herhalde. Çünkü ayağında herhangi bir şey yok, şişlik yok. Baksana ya, ayağı, hatta ayağı da bak ne güzel bir şekilde kurumuş, toparlamıştı ya. Bak. Ayağı da çok güzel olmuştu yani. Yani ömrü bu kadarmış herhalde. Ne yapalım yani biz elimizden geleni yaptık. Bunu çıkartalım. Hiç sevmemişti bunu. Çok çok kendini şey yaptı bununla. Of Allah'ım ya, ya Resulallah ya. Of kızım. Kalp krizi mi geçirdi? Ne oldu acaba? Pablo da anlıyor. Pablo. Oğlum ne oldu Reyna ya? He? Gerçekten arkadaşlar bu. Ya bak Al Capone. Gerçekten zor bir durum ya. Baksana ya. Daha veterineri de aramadım. Onu da arayacağım.
Kusma musma gibi bir şey yok arkadaşlar. Ya da herhangi bir zehirlenme olacağını sanmıyorum. Hiçbir şey çünkü vermedik ki ona. Sadece ilacı vardı. Alt daireye koyduk. Hava sonra iyi olunca buraya aldık hava alsın diye. Dün akşam da zaten burada kaldı. Buraya da dışarıdan bir etken yok. Şöyle bir çekelim onu, dur bakalım. Hayvan nazardan gitti ya. Vallahi billahi. Al Capone! Al Capone! Gebertirim seni bak. Doblo. Tamam oldu. Tamam, dur. Bir de bu tarafa çevirelim dur. Bakalım burada herhangi bir şey var mı? İşemiş hayvan zaten bak. Reina ömrüm bu kadarmış ya. Yani ayağını iyileştirelim diye. Tabi bunlar onunla bir alakası olduğunu sanmıyorum ama kalp krizi mi geçirdi? Ne oldu artık anlamadım ya. Ayağı da güzel olmuştu ya. Bakın. Ne güzel kurumuştu ya. 10 gün kalacaktı kafasında şu şey. 10 günde zaten iyileşirdi, toparlar. Ama ne yapalım? Çok güzel günlerimiz oldu Reina ile ama artık onun alacağı nefes bu kadarmış ya.
Hala böyle canlı gibi duruyor ya. Şey geliyor bana yani. Tekrar hayata döner mi ya? Baksana gözlerine ya. Reyna'nın arkadaşlar yerini hazırlayıp onu toprağa vereceğim. Gömeceğiz onu. Artık yapacak bir şey yok yani. Tüm elimizden gelen her şeyi yaptık Reyna için. Ama o şekilde şey geliyor insanın aklına yani. Hiç anestezi falan uygulamasaydık belki anestezi mi dokundu buna da böyle oldu acaba? Çok da fazla bir anestezi vermemiştik aslında. Zaten yarı şeydi biliyorsunuz. Videosu da var. Çok da fazla vermedik anesteziyi ama anestezi işte hayvanlara çok iyi değil. Anesteziden başka bir şey de olma ihtimali yok. Başka hiçbir şey almadı bu hayvan. Zaten antibiyotik normal. Yemeğe de zaten arkadaşlar konserveli mama yiyor. Zaten az yedi. Narkozluydu. Zaten çok fazla yemiyor. Neyse. Artık söylenecek çok fazla bir şey yok. Allah'a emanet olun arkadaşlar.